50 kilometrelik sürüşün sonuna geldik. Çok güzel müzikler dinliyoruz. Şu ana kadar 52. Klasik içmeler, liman. İki tur. Şimdi biraz çarşıda dolanıp siparişlerimizi tedarik edelim. Oradan eve, evden maç kaydına. I'm not alone. Just because. Böyle de güzel gün batıyor işte. Lullaby. I'm not alone.
Dayanamam ki. Erol ver, Erol.
Çok güzel be vallahi. Hadi bir fotoğraf alalım.
Fotoğraflarımızı çektik. İşe giderken bu açıyı görüyordum. Ama vakit olmadığı için fotoğraflayamıyordum. Bakalım düşündüğümüz ya da gördüğümüz kadar güzel çıktı mı fotoğraflar? Huzur dolu bir gün, huzur dolu bir hafta. Çok güzel be.
O ne ya?
Yapma. Oo, sevdiğimiz şarkı. 2 sene öncesinin şarkısı. Babam, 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 babam. Bam, babam, babam, babam. It's not other you do more than things you say. And I don't know why it feels again. Only you and change. And I don't. Sözleri unuttuk tabii. Baby, baby, I see that's for the best. Baby, baby, again. Şimdi güvercin yemi alalım. Kumru ve güvercinler için buğday. Zaten kaydı burada durdururuz artık. Bundan sonrasını şehrin içi. If you go, wishing go back. Used to be, to be, to be.
Geldik, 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 geldik. Hadi bakalım. Başka bir gün görüşürüz. Demiştim. Kaydı açmayacaktım ama yeni ay var. Çok tatlı görünüyor. Umarım görüntüye de güzel giriyordur. Şu manzarayı siz de görün isterim. Seni ben sonbaharda sevmiştim. Her sonbahar gelişinde sarı sarı yapraklarla dallar arasında sen gelirsin aklıma. Değil mi? Her sonbahar gelişinde. Yayayla birbirimize yol veriyoruz. Dallar arasında sen gelirsin aklıma. İşte Marmaris böyle bir şeydir. <laughs> Aklıma. Ray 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 ram, ram. Gitti. Ay gitti. Manzara buymuş yani. Bu kadarmış. Gördüyseniz ne âlâ. Yapraklar daima senin hayalin. Yeni bir sonbaharda döneceksin sen bana. Rüzgarla düşen yapraklar daima senin hayalin. Yine bir sonbaharda. Ne yapıyorsun dayı? Sen bana her sonbahar gelişinde sarı sarı yapraklarla. Haydi bugünlük de bu kadar olsun. Yarın görüşürüz. Her sonbahar gelişinde yapraklarla.